Efendim merhaba, bir cumartesi sabahından. Öncelikle dün akşam Napoli Romanları serisini bitirdim. Ama onlar mı beni bitirdi, ben mi onları bitirdim bilmiyorum. Yani 2 haftadır Napoli'de yaşıyorum. İki arkadaş arasındaki sorunların yükünü alıyorum. Mahallede olan olaylar kimin eli kimin cebinde belli değil ve herkes o kadar deccal ki yani böyle okudukça bana bu seri bir arkadaşım önermişti. Arkadaşım taciz ediyorum sürekli. Oha bu böyle oldu, şu böyle oldu, şu şu falan. Yani inanılmaz ya. Yani ve şöyle de bir şey var. Gerçek hayattan da kendinizle bağdaştırabileceğiniz de çok fazla şey olduğu için böyle şey oldum.
Bu kitabı şeytan mı yazdı?
Falan oldum yani. O kitaba daha sonrasında değindiğim bir video yapmak istiyorum. Derleyip toparlayabilirsem. Çünkü birincisi yazarın kadın erkek olduğunu bilmiyoruz. Yazarın gerçek adını bile bilmiyoruz. Ve yazar üzerine bir sürü deneme vesaire yazılmış. Öyle kitapları da çıkmış. Yani diğer Napoli romanları harici Karanlık Kız kitabını okumuştum. İlk onunla başlamıştım. Sonra arkadaşım bana dedi ki dur Çisem, devam etmeden Napoli romanlarını okuman lazım dedi ve beni bir batağa sürükledi. Neyse iyi ki sürüklemiş. 2 haftamı çok leziz bir şekilde geçirdim ama yani çok garipti benim için. Ama bayağıdır da şu kitabı gördüğümden beri listeme ekledim Amazon'da ve sürekli listemde. Dedim ki bu aralık bitmeden benim bunu almam lazım. Ama Napoli romanları araya girdi. Bir de Napoli romanlarını ben telefondan okudum. Gerçekten gözlerim pörtledi, gözyaşım aktı. Lensim yırtılmış arkadaşlar. Göz kuruluğunda <laughs> lensim yırtılmış ya. İnanılmazdı yani.
Dün ben hastanelerde rezil oldum. Serumlar, serumlar, serumlar. Sen bana bu duyguyu yaşattın.
Neyse efendim, orayı kapatıyorum ve tereyağına geçiyorum. Okuma günlüklerine hoş geldiniz. Bugün tereyağıyla başlıyoruz. Birazcık okudum bu arada. Size ayrıcımı da <laughs> göstermek isterim. Tereyağı kitabı beni çok heyecanlandıran bir kitap. Öncelikle kalın olması beni başta korkutmuştu ama Napoli romanlarını bitirmenin verdiği bir güç, oradan bir güç aldım. Bunu dedim ben Aralık sonuna kadar bitiririm. Ve listeme eklerim, okunan listeme. O yüzden heyecanlıyım. Çok kısa özetleyeceğim kitabı. Gerçek bir olaydan esinlenen ve Japonya'da büyük ses getiren kült roman. Seri katil, gurme bir kadın savaşçı. Ay ne savaşçısı? Aşçı. Onun peşine düşmüş ve davayı çözmeye kararlı bir gazete. Zaten olayda iki tane arkadaşın, yani bir arkadaşın diğer arkadaşına yemeğe gitmesiyle başlıyor. Şu an oralardayız yani çok. Ama böyle birkaç tane tereyağı şey yapıldı.
Hastalıkların sebebi tereyağı değil.
Tereyağı sınırsız yenmez.
Yaşasın tereyağı.
Markette tereyağı kıtlığı varmış ülkede falan böyle. O yüzden margarin alındı. Yüzde bilmem kaçı tereyağlı falan. Hoş. Şimdi bir küçük kahvaltıya gideceğim. Ondan sonra dönüşte tekrar okumaya devam edeceğim.
Bugün bu arada ayın 27'si, 3 gün 4 gün falan kaldı. Yani bu arada ev aşırı dağınık çünkü kitaba odaklanmaktan ve gün içerisinde zaten 9-6 çalıştığım için evi toplamaya bir motivasyon bulamadım yani. Ya topladım ama anında dağıldı çünkü yani ne yaptım asla umursamadan full fokus kitaba odaklandım. Neyse sabah da birazcık alerjim tuttu. Gerçekten böyle ne zaman şey planı yapsam işte. Ya ertesi gün işte şunu yaparım, bunu yaparım. Önce koşuya mesela bugünün planı şeydi. Önce koşuya çıkacaktım bir kahve içip. Bir şeyler atıştırıp sonrasında dönüp full fokus duştan sonra kitap okuyacaktım. Akşam zaten konsere gideceğim. Ama bir anda sabah da alerjim tuttu. Böyle burnumu tuta tuta kitaba başladım ki bugün başladım başladım. Bugün çok fazla okuman lazım ki yıl sonuna kadar yetişesin. Bu arada hani hiçbir şey yok, kuralı kaidesi yok. Yani yıl sonu bitmese de olur ama ben bitirmek istiyorum. Yıl sonuna daha farklı kitaplarla girmek istiyorum. Çünkü bu kitap da bayağı kalın bir kitap ve şey yani ne denir? Yoracak belli ki böyle düşünce anlamında. O yüzden bakalım, heyecanlıyım. Çıkıyoruz. 2, 1.55'im bakın kameraya. Benim sış. Kitabımızı da çantamıza atıyoruz. Bir anda mesela konu sarmazsa çıkarır kitabımızı okuruz kardeşim. Haydi gidelim. Şimdi geldim dışarıdan. Aşırı soğuk bir hava var. Kar yağsa eridir. Devam ediyoruz. Oha, bu katil, ay spoiler gibi de olmasın. Bu katil tereyağına takıntılıymış. Hatta kurbanlarından birine neredeyse 2000 yenlik tereyağlarından kaç paket satın aldığı, yani kadın için alıyor kurbanlar tereyağını, mahkemede ortaya çıkmış. Wow.
Bak bak yine bu kadını yerme şeyi. Bulduğumuz haberler eğlence... Diyor ki kadın muhabirler polisle veya bürokratlarla ne kadar sık görüşürse görüşsün onlara iltimas geçiliyormuş gibi görünse de aslında bu adamlar öyle kolay kolay kadınlara işlerine dökmüyor. Muhabirler aynı zamanı ve emeği harcasalar da sonuçta bu kulakçılar erkek muhabirlere güveniyor ve haberi yapan da erkekler oluyor. İkinci bölüme geldim. 41. sayfadayım. O yüzden kalkıp kendime bir TK yapacağım. Şimdi balkonda birazcık hava alıp okumaya devam edeceğiz. Geri geldim. 84. sayfadayım. Öğle arasına geldik. Tam şu an yarım saatim var. Başlayalım. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Ya bu arada şu isimleri okumak yani mesela şey diye okuyorum. Seviyesini iyice yükseltmiş. Doktorların teşhisine göre o zamana kadar da birkaç kez kalp spazmı geçmiş. Banyoda gerçekleşen ölüm bir kaza olabilir mi sanki? B ise diye okuyorum. Yamamura Hikushuka Kitukucha. Yani kadının suçu o kadar insanı öldürmüş, sadece şu mu? Erkeklerin sizi madden desteklemesini sağlayıp onlara evlilik sözü verirken bir yandan da tedirgin etmiş ve kötüleşen sağlıklarını görmezden gelmiş o. Kötüleşen sağlığını görmezden geldiği için mi onca insanı öldürdü kadın? Bizim etik ve değer yargılarımızla oynamayın. Yeter. Tam olarak 10 dakikam var. Bir TK yaptım. Okuyacağız. Let's get business. Mesai bitti. Şimdi yogaya gidiyorum. Saat gece 2 çeyrek geçiyor ve 258. sayfadayım. Artık uyumam gerekiyor. Yarın görüşürüz. Sporumu yaptım. Big Five'ımı izledim, yemeğimi yedim. Şimdi bir kafe içmek için dışarı çıkıyorum. Dönünce kitabıma devam edeceğim. Çünkü bugün hiç okuyamadım. Görüşürüz. Hello, saat şu an 1'i 7 geçiyor. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bugün hiç okuyamadım. O yüzden şimdi devam edeceğiz. Tanıştırayım. Prizmimin estetiklik. Devam ediyoruz. Kafeden kalan <laughs> kahvemizle birlikte. Asla bitiremiyorum bu arada.
Şu yulaf sütü neden çoğu yerde yok anlamıyorum. Yanımda küçük yulaf sütü taşıyacağım yani. 258. sayfadayım. Başlıyoruz. 279. sayfadan bildiriyorum. Wow, şu an inanılmaz şoka uğradığım bir şey öğrendim. What the fuck? Neden? Neden? 130. sayfadayım. Ve artık uykum geldi. Saat 2:30 oldu. Bugünü burada kapatıyorum. Tipimden de anlaşılacağı üzere. Günaydın. Devam ediyoruz. Öğle arasına girdim. Şimdi dün 330. sayfada bıraktım. Şu kadar kaldı. Umarım bugün bitirebilirim. Yahu kadının arkadaşı kayıp. Arkadaşın evine gidiyor. Sebebi orada fırın olması. Graten yapacakmış. Ne? Arkadaşım kaybolacak. Ben evine gideceğim. Yaylana yaylana graten yapacağım. Kafayı mı yediniz ya? Allah kahretmesin sizi. Bitti arkadaşlar. Bitti. 2026'ya girmeden bitirdik. Gerçekten kitabı bitireceğim diye saçım, halim, arabım kalmadı. Ama bitti. Yorumlarımı 2026'nın ilk gününe saklıyorum. Şimdi yapılacak tonla işim var çünkü. 2025'ten sesleniyorum. Keyifli bir yıl diliyorum herkese. Merhabalar efendim. Şimdi kahvemi aldım, kitabımı aldım ve kitabı birazcık değerlendirelim istedim. Bu arada cam da komşulara o kadar yakın ki beni izleyip dalga geçtiklerini düşünüyorum şu an ama umurumda mı? Asla. Kitabımız Tereyağı'ydı. Ben bu kitabı 2025'in son kitabı olarak bitirmek istedim ve 2025'in sonunda bitirmek istedim ve bitirdim. Bu yüzden mutluyum. Okey, sıkıntı yok. Ama o gün bitirme ve neler hissettiğime dair bir video çekmek istemiştim ama çekemedim. Çünkü yetişmedi. O yüzden bugün kaç Ocak ya? Bugün 3 Ocak.
3 Ocak'ta çekiyorum bu videoyu. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle birazcık yazardan bahsetmek istiyorum. Çünkü kitabı okuduğunuzda belki bir şeyler size anlam ifade etmeyebilir ama kitabın kapağında yazarı okuduğunuzda bir şeyler daha net canlanacaktır kafanızda diye düşündüğüm için. Yazar Asako Yuzuki, doğru mu okuyorum bilmiyorum tabii ki. Eserlerinde ağırlıklı olarak feminizm, toplumsal cinsiyet rolleri ve kadınların toplumdaki yeri gibi konuları yemek kültürü tema üzerinden canlı ve eleştirel dilde işleyen bir yazarmış. Dolayısıyla daha bir anlam kazanıyor kitap aslında sizin için. O yüzden ilk sayfayı ve yazar hakkında bir şeyler okumanız önemli bir hale geliyor. Çünkü eğer benim gibi yemek yapmayı ve yemekle ilgili bir şey izlemeyi, okumayı seven bir insan değilseniz bu kitap sizi birazcık sıkabilir. Şöyle okurken sıkıldım mı? Yani bazı noktalarda bırakasım geldi. Neden? Çünkü ortada bir seri katil var. İşte seri katilimiz bir kadın. Bir sürü cinayet işliyor ve bu cinayetlerin sebebi de aslında online platformlardan bulduğu insanlarla birlikte oluyor. İşte onların bir noktada paralarıyla birlikte yemek kursuna gidiyor ve onlara çok güzel yemekler pişiriyor. Böyle onlara hizmet ediyor, bir onlara hizmet ediyor. Ve kadın, seri katil kadın bu partnerlerinin ayrıldıktan kısa süre sonra her biri ölmeye başlıyor. Biri işte trenin altında kalıyor. Biri yanlış hatırlamıyorsam evinde ölü bulunuyordu gibi gibi böyle ardı arkası kesilmeyen cinayetler başlıyor. Tabii kadını yakalıyorlar ve hapse tıkıyorlar. Bizim de bir gazeteci arkadaşımız var, Rika. Rika da bu olayı araştırmaya çalışıyor. İşte röportaj yapacak katille. Katilin adı da Kaji. Hastaneye gidiyor. Onunla röportaj yapmak için defalarca mektup yolluyor ama kadın bununla röportaj yapmak istemiyor. Sonra bizim bu gazeteci Rika'mızın da bir tane Reiko adında, ismini doğru telaffuz ettiğimi düşünüyorum, bilmiyorum. Bir yakın arkadaşı var. Bu arkadaşı da çok iyi bir halkla ilişkiler uzmanı, evleniyor. Fakat çocukları olmadığı için bir noktadan sonra işini bırakıyor ve hani bu noktadan sonra artık çocuk yapmakla ilgili şeylere mesaimi ayırmak istiyorum vesaire diyor ama zaten bu yakın arkadaşı olan Reiko da yemek yapmayı inanılmaz seven bir kadın. Hep böyle evine gittiğinde hani böyle sofrayı donatan tipler vardır ya, onlardan ve böyle her şeyin lezzetini çok iyi anlatan, böyle duygusunu yaşayan bir kadın. Kitap zaten ilk olarak Rika'nın Reiko'ya, yani yakın arkadaşına gitmesiyle başlıyor ve o sırada tereyağı arıyor ki arkadaşına götürecek, eve lazımmış. Tereyağında ne hikmetse stokları tükeniyor. Böyle işte bir tane alma hakkın falan oluyor marketlerde. Gibi gibi başlıyor böyle kitabımız. Bunda ise şimdi bizim editörümüz Reika'ya, arkadaşına gittiğinde bu seri katilin konusunu açıyor ve diyor ki beni hapishaneye kabul etmiyor, nasıl röportaj yapacağım falan. Böyle arkadaşına akıl alırken arkadaş da yemekleri çok sevdiği için seri katille kendini böyle empati yapıyor ve diyor ki ondan bir tarif iste. Hani onunla yakınlaşmanı onun da hobisi olan, tutkusu olan bir şeyle sağlayabilirsin. Ve bizim editörümüz bunu istedikten sonra olaylar gelişmeye başlıyor ve hapishaneye kabul ediliyor. Seri katille görüşmeye başlıyor ama kadın tam bir manyak ve zaten bu yani şöyle bir şey. Katillerin hepsi ölüyor ama üzerine kadına dair bir şey bulmuyorlar ya da kadının işlediğine dair de bir kanıt yok ama kadınla belirli bir bağlantı var. Çünkü kadın Ayrıldıktan sonra adamlar ölmeye başlıyor. Gazeteci arkadaş bu kadını hapishanede ziyaret ettikleri röportaj yaptıkça işte bir şeyleri not ediyor, o kadını daha yakından tanımaya çalışıyor. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki o kadının büyüdüğü köye gidiyor. Arkadaşı Reika ile birlikte. Ama sürekli seri katil işte bizim editöre şey diyor, şurada git yemek ye, şu tereyağını al, evde yemek pişir falan. Bizim gazeteci arkadaş da yani yoğunluktan evde yemek pişirecek, başını kaşıyacak vakti yok zaten. O yüzden yemeklere böyle ekstra bir ilgisi yok. Yani evde daha önce böyle çok lezzetli bir şey pişirmişliği yok. Kim gibi? Tıpkı ben gibi. Dolayısıyla bu kitabı okumak benim için neden zor oldu? Sürekli yemekten, yemeklerin lezzetinden, o yemeklerin bizde uyandırdığı duygudan çok fazla bahsedilmiş ve ben normalde bir yemek programı izlemeyi sevmem. Yemeklerle ilgili kitap okumayı sevmem. Bir yemeğin tarihini açıp okumayı sevmem. Yemek tarifi almayı sevmem ya da dinlemeyi sevmem gibi gibi şeyler olduğu için beni birazcık sıktı açıkçası. Ama siz ilgileniyorsanız, bu konuya merakınız varsa bence çok seveceksiniz bu kitabı. Ayrıca seveceksiniz yani. Bu arada gerçek bir olaydan esinlenilmiş. Keşke gerçek olayı da araştırıp buraya gelseydim. Ama belki ayrıca bir Reels videosu yaparım. Araştırmadım henüz. Şöyle not yazmışım hatta. Dış görünüş, kadın bedeni, kadının rolü çok güzel anlatılmış ve eleştirilmiş bence. Evet, katılıyorum bu yazdığıma. Ama fazla tereyağı okumak bana kendimi iyi hissettirmedi. Evet, hissettirmedi. Normalde de tereyağını çok seven bir değilim zaten. Ne bileyim böyle daha tatlıyla ilgili bir şey anlatılsaydı belki daha fazla severdim. Benim olaydan kopuş yani. Olay şöyle bir noktaya gidiyor. Bizim editör, gazeteci arkadaşından tavsiye alıyor. Yemek tarifi istemesi yönünde katilden. Bununla beraber katil onu hapishaneye kabul ediyor ve röportaj yapmaya başlıyor. İş öyle bir noktaya geliyor ki bizim gazeteci daha derine inip olayları en dibinden kazımak ve görmek için katilimiz Kaji'nin memleketine gidiyor. Annesiyle ablasıyla aynı sofraya oturuyor. Hatta neredeyse onlarda kalacak hale geliyorlar. Ama bu noktada en yakın arkadaşı, ona bu fikri veren yakın arkadaşın aile hayatı sallantıda böyle. Eşiyle pek anlaşamıyor vesaire. Ki ben de seninle gelebilir miyim? Katilin ailesini görmeye. Birlikte gidiyorlar. Yakın arkadaşını fotoğrafçı diye tanıtıyorlar vesaire. Mesela önemsiz detaylar. Ama bu sefer hem aile hayatı sallantıda olan en yakın arkadaşı Reiko, aynı zamanda işte çocuğu olmuyor. Eşi de bunun için çok fazla çaba sarf etmiyor. Buna üzülüyor. Bu noktada çocuk yapmak için işini bırakmış. Yani bu hayatı alt üst olduğu için bu olaya fazlaca kafasını takmaya başlıyor. Bizim gazeteci kız da bu arada katilin her söylediği restorana gidiyor, yemek yiyor, o duyguyu tatmak istiyor. Öyle bir noktaya geliyor ki katil en son buna diyor ki önce sevişmen, sonra şunu restoranda şunu yemen gerekiyor. Daha önce böyle erkek arkadaşı var bizim gazetecinin ama böyle bir tık daha tensel temasları olmayan bir sevgililik, flört, takılmaca halleri var. Hatta işte onun için otel buluyor, erkek arkadaşını çağırıyor, onunla sevişiyor. Sonra gidiyor o yemeği yiyor, wow diyor, bu yemek seviştikten sonra ne kadar güzelmiş falan. İşler böyle bir boyuta varıyor. Yani yemek çok fazla yüceltilmiş. Bence yani temel besinler <laughs> bu kadar yüceltilmeye gerek var mıydı bilmiyorum. Bu da ne kadar olmuş, yarasaya benzedi. <laughs> Neyse o katilin ailesinin yanına gittiler ya, bizim gazeteci oradan dönüyor. Gazetecinin yakın arkadaşı Reika da diyor ki benim ailem buraya yakın, ben birazcık daha kalacağım, ailemle vakit geçireceğim falan, ama ailesini en son ne zaman görmüş Allah bilir yani, görüşmüyorlarmış. Bizim gazeteci zaten işi başından aşkın, tamam diyor, sen ne yaparsan yap diyor, dönüyor memleketine, gazeteci işlerinin peşine. Bizim bu yakın arkadaş Reiko, gazetecinin yakın arkadaşı Reiko 2-3 gün geçiyor evine dönmüyor. Kocası meraklanıyor, bizim gazeteci kızı arıyor. Kız diyor işte gelir o zaten bıdı bıdı falan, böyle sallamıyor yani. Ve en son şöyle bir noktaya geliyor. Yine Reiko'nun, yani gazetecinin yakın arkadaşın kocası bizim kızı gazeteciyi arıyor ve diyor ki hani hala haber almadın mı, iyi mi kötü mü, gidelim arayalım, polise haber vereceğim falan. Bizim kız da diyor ki dur polise haber verme. Sana bir sorun var ya, sizin mutfakta tereyağlı bıdı bıdı pişirebilir miyim? Ne? Senin arkadaşın kaybolmuş. Kocası tırım tırım etrafı arıyor polise haber vermek için. Arkadaşını en son sen gördün. Bilmediği bir memlekette arkadaşını bırakıp geri geldin. Kocası seni aradığında diyorsun ki benim mutfağımda fırın bıdı bıdı yok, sizde tereyağlı bir şey yapabilir miyim? What the fuck? Böyle bir noktaya varıyor. Neyse bu gazetecinin yakın arkadaşı artık böyle aklı melekelerini kaçırıyor ve katilimiz en son hapse düşmeden önce bir tane adamın yanında konaklıyor. Tamam, bu adamın evi de böyle yani misafirhane gibi tasvir edilmiş ama garip bir şey anlamadım. İlan veriyor herhalde, kadınlar kalmaya geliyor gibi bir şey olarak anladım, bilmiyorum. Bizim bu gazetecinin yakın arkadaşı da o adamla konuşuyor, diyor işte ben çocuğumdan kocamdan ayrıldım, gözüm yara bere içinde, sen de birkaç gün kalabilir miyim? Gidiyor bu adamın evine. Allah'ım yarabbim. Adamla laf dalaşına giriyor. Adam evde yokken evini süpürüp siliyor. Adam böyle yalnız yaşayan bir tip ve evi böyle çok köhne, iğrenç, pasaklı bir ev yani. Çok kirli, yağlı falan böyle. Gidiyor onun evini pürüpak temizliyor. İşte ona diyor sana yemekte ne yapayım bilmem ne. Bildiğin hizmet ediyor adama yani. Ve tanımadığı bir adam ve seri katille yakınlığı olan bir adamdan bahsediyoruz. Hiç kimseye haber vermeden gidiyor falan. Neyse bizim gazeteci bir şekilde oradan kontak bulup bunu buluyor. Neyse devamını anlatmayayım, okursunuz. En sonunda bizim gazeteci artık o katilden kendini uzaklaştırıyor falan. Olaylar çözülüyor. Yazısı çok beğeniyor falan feşman. Ama ben neyi görmek isterdim biliyor musunuz? En azından katille ilgili daha sansasyonel bir şey. Ya da ne bileyim bu gazetecinin yakın arkadaşının atıyorum katilin kardeşi ya da uzaktan akrabası vesaire bir şey çıkmasını beklerdim. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Evet, yemek, kadın bakış açısı, kadına yapılanlar, kadına karşı olan bakış açıları, kadının tabiri caizse hizmetkar olarak konumlanması vesaire güzel anlatılmış. Zaten yazarın amacı da buymuş, yemekler üzerinden anlatmak, ama dediğim gibi bana çok hitap etmedi açıkçası. Fakat okuması yine de keyifliydi diyebilirim. Ama dediğim gibi daha sansasyonel bir şeyler beklerdim açıkçası. Çünkü şu kadar kalınlıkta bir şey okuyorsam daha fazla sansasyonel bir şeyler görmek isterim. Çünkü bu kitabın da PR'ı yine işte bir seri katil davası üzerinden yayımlandığı için ve belki de ben detayına çok dikkat etmediğim için merak edip okudum. Bir de adı tereyağı olunca açıkçası merak ettim. Çünkü hani tereyağı, katil böyle genelde bağdaştırabileceğiniz şeyler değildir ya. Gibi gibi.
Özetle bakıyorum başka. Bir de yine böyle tuhaf saplantılı bir arkadaşlık hikayesi de okuyorum. Dediğim gibi şimdi senin yakın arkadaşın bir gazeteci katile kafayı takmış, röportaj yapmaya çalışıyor ama bir noktada da katilden de etkilenerek bir şeyler yapıyor. Onu ondan kurtarmak için gidip o katilin BFF'leriyle görüşür müsün? Annesiyle danasıyla görüşür müsün? Hayır, başka yollar bulursun. Niye gidip tanımadığın adamın evinde yaşamaya başlayıp adamın evinin içini siliyorsun? Saplantılı bir arkadaşlık okumaktan çok sıkıldım artık son dönemde. Gerçekten yeter. Yeter yani. Notlarım bu kadardı sanırım. Yalnız not defterimde şöyle yemekler üzerinden olması şey oldu ve şurada da bir tartı duruyor. Böyle garip tesadüfler oldu. Neyse. Kitap böyleydi arkadaşlar. Okuduysanız yorumlarınızı not etmeyi ve videoların devamı için abone olmayı, aynı zamanda kitap önerileriniz varsa onları da bana yazmayı unutmayın. Instagram Abartma Podcast'ten de beni takip edebilirsiniz. Videoyu da sanırım hype'layabiliyormuşuz. Hype'layabilirseniz mutlu olurum. Beni hype'layabiliyor musunuz bilmiyorum ama isterseniz bir deneyin. Bilmiyorum, bakacağım ben de. Hoşçakalın.